Telefonlar kimi insanları Allah muhafaza her türlü zarara ziyana sokabiliyor. Ama bir Müslüman burada da feraset sahibi olacak. Telefonuna öyle güzel şeyler yükleyecek ki o telefon onu eğitecek adeta. Madem var öyle bir telefonun, madem kullanıyorsun televizyon gibi telefon, ekranı büyük, her türlü dokunmatik özelliklere sahip, kamera desen kamera oluyor ve bütün özelliklere sahip telefonlar kullanıyoruz madem. O halde o telefonu açtığın zaman bazen hastalık, çoğu zaman herkeste hastalık. Hiçbir şey yok, ihtiyacı yok, telefona bakıyor. Her üç dakikada bir dönüyor telefona bakıyor. Her dakika elinde. Oraya öyle şeyler yükleyeceksin ki girip bakacaksın, işte Kuran okuyacaksın. Kütüphanen olacak. Bu şekilde telefonu kullanacaksın. İşte bir arama motoru var orada diyelim. O arama motorlarına hayırlı şeyleri yazacaksın. O da sana hayırlı şeyleri verecek. Bu meselelere ulaşmak artık çok kolay. Musaf varsa elinize musafla okuyun. Telefonla okumayın. Musafla okumak bu e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bu yana bütün ulemayı İslam'ın, Müslümanların bu şekilde okuduğunu biz biliyoruz biz. Ama imkan yok, musafın yok elinde, telefonunda mutlaka Kuran olsun. Hemen basın, Kur'an'ı açın, oradan okuyun. Virdiniz olur, evrad ezkarlar. Hemen oradan telefondan bunları açıp okuyabilmek lazım. Onlar bizi telefonla vuruyor, biz onları onların silahıyla vuralım. Biz onların bizi vurduğu silahları onlara doğrultalım, kendimize değil. Biz bu gayretle çalışalım. Allah Teala niyeti halis olan kullarına yardım edecektir. Hiç şüphemiz olmasın.